Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P L S oynuyoruz. Arkadaşlar ben de buradayım. Evet, Adem de burada. Arkadaşlar bu arada birinci kanalımıza video atamayacağız. Bir ay boyunca, bir ay falan boyunca atamayacağız. Çünkü arkadaşlar telefonu orada unuttuk.
Yani ama e,
İkinci kanalımızda bomba gibi devam edeceğiz.
arkadaşlar e, bizim burada buradaki kanalımız iyi iyiye gidiyor. Diğer diğer birinci kanalımız ise çok çok iyi gidiyor.
Aynen.
dokuz, dokuz abone olmamıza falan az kaldı. on abonede zaten kutlamalar falan gelecek derken çok iyi bir gol.
Uy!
Kim Berisha.
Mergin doksan altı almış yalnız.
Evet.
Arkadaşlar bu arada e, bu, bu maçı kazanırsam like like atıyorsunuz ve e, abone oluyorsunuz.
Ve abone. Eğer bu maçı kaybedersek yorum artı ve abone atıyorsunuz sadece. Emir bu maçı kazan, abone artı like gelecek. Hem takipçimiz sözünde durar değil mi?
Durarlar durarlar. Arkadaşlar bu arada
Söz verirse durarlar bizim takipçiler.
arkadaşlar bu arada olabilir e, o, o
Olunca Happy Mod'un nasıl indirildiğini göstereceğiz. Belki şarkı çıkaracağız. Belki kutlama yapacağız.
ama canlı yayın açmayı düşünüyoruz ben.
Evet, canlı yayını tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Canlı yayını aç açamıyoruz. Ama bir türlü.
Çünkü normal e, bir normal çıldırdı.
Biraz, biraz dondu. Tekrar indirip tekrar deneriz. Şimdiki ikinci kanalımıza çekeriz.
İkinci kanalımızda normal açarız daha doğrusu.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi Burak Kapacak. Ben konuşmayayım. Burak Kapacak gol atsın çünkü. Hadi abone artı like geliyor mu? Abone artı like çok az kalacak bence. Bence abone artı like atarsınız siz ya.
Abone ve like atarlar bizim, bizim takipçilerimiz. Arkadaşlar ama e, arkadaşlar bu arada Ronaldo Messi'miz acayip izlendi. Çok teşekkür ederiz.
Evet, yetmiş yetmiş kişi yetmiş görüntü fazla oldu. Şimdi bu videodan sonra ben yetmiş altı yetmiş yedi falan olduğunu falan belki kontrol ederiz. seksene ulaşırsa başka bir şeyler, başka bugün bir video daha gelir derken Burak Kapacak güzel bir gol attı.
Hadi ne güzeli. doksana taktı. Hem de kalecini kapattı köşe, gördün değil mi?
Evet gördüm. Burak Kapacak'tan müthiş bir gol geliyor.
Mesut Özil.
Baskılıyız.
Arkadaşlar sözünüzde durar, durarsanız size P L S E, P L S P L S E'yi indireceksiniz, tamam mı? Eğer abone ve like attıysanız orada Fener, Fenerbahçe ya da hangi takımlı olduğunuz bir tane şeyi seçin lütfen indirirseniz. Hangi takım, hangi Türk takımını tutuyorsunuz veya yabancı kişiler de izliyorsak yabancı kişiler hangi takımı tutuyorsanız onu onu yapın. Bunu onları yap- yazabilirsiniz.
Yorumları yazabilirsiniz de.
Hangi takım olduğunuzu da yorumlara da yazın.
Hoca niye burada bitiriyor? Pas verecektim, gol olacaktı ama ya.
İlk kırk beş dakika sona erdi. Serdar Dursun.
Pası Arda.
Arda Güler abi.
Vuramadım. O geçmeyeceğini düşündüm. Vuramadım o yüzden.
Mesut Özil alamadı. Sert. Filip Novak. Novak aldı. Şimdi çok iyi bir pas ama Serdar'a gelmiyor.
Osayi Samuel, Osayi Samuel.
Salih Samuel topu aldı.
Adem sendeyken ama çalışmıyor Osayi Samuel. <laughs> Aslında sen kullanmıyorsun.
Mergim Berisha. Berisha. Berisha ben de işe yarıyor. Sen de o kadar işe yaramıyor. Yarıyor da o kadar değil. Benim kadar değil.
Adem az önce adam doksana taktı, görmedim.
Evet. Gördüm. İşte Serdar Aziz.
Ay be, buraya bastım ya.
İleride kimse yok mudur ya? <laughs> Herkes defansa çekilmiş. Mesut Özil.
Atilla
Attila Szalai.
Serdar Aziz topu çal ya da Novak topu çal.
Serdar Aziz de geçti. Attila Szalai da kurtulamazsın ama. Kurtuldu ama. Altay Bayındır. Anası tepmek Altay. Altay ama tamam. Aferin aferin aferin. Tamam tamam. Mergim Berisha. Uy, o da Mergim Berisha. Mergim Berisha çekti. Şut patlatamadı. Aradan geçemedi.
Arda Güler.
Arda Güler al onu.
Baskılıyız Arda.
Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Güler. Hep Güler. Güler.
Tamam hadi hadi.
Burak Kapacak alamadı topu. Şimdi Atilla Salah'ı topu çal.
Atilla Salah'ı
Topu çal. Çaldı.
çaldı. Geri döndü Altay.
Aa!
Ayağı kendi oyuncusuna çarptı ya. Bu nasıl bir şey? Bu ne ya?
Mal Altay nasıl nasıl yapıyor ya?
<laughs>
Serdar Aziz'in kafasına yaptı ya.
Ya Serdar Aziz'in kafasına attı. <laughs> Mergin Berisha.
Sen video, hani benim video dışı gör. O kadar çıldırıyorum ki yaptığımda. Gerçi çok yapıyorum zaten bunu. Bu.
Dakika seksen beş.
Bak Serdar Aziz çekil önümden.
<laughs>
Çekilsin önümden ya.
Burak Kapacak. Mergin Berisha. Serdar Dursun. Mesut Özil. Arda Güler. Hep yüzü güler.
Tamam tamam.
Burak Kapacak. Ulan nasıl kapak koyulacak? <laughs>
Ne diyorlar ya? Ya offside ne ya? Offside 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 diyorsun.
Arda Güler. Güler.
Offside Samuel. Alamadı. July. July. Bak çekil Serdar. <laughs> Çekil Serdar Aziz. Heh. dört bir.
Arkadaşlar bir de bir de ben e, böyle bir şey daha düşünüyorum. Yorumlara yazanlar, e, abone olanlar, yorumlarda yazanlar ve gerçekten abone olanlara kanalına reklam yaparım. Ona da abone olursunuz. Bu, böyle de devam edebilir kanalımız. Kanallarımız şu an çok iyiye gidiyor arkadaşlar.
İki kanalımızda. Arkadaşlar bu arada em, bir, em, yorumlara yazın ne istiyorsunuz diye.
Ne videolar çekelim? E, evet. E, G T A bile indirebiliyorsunuz şu Apple Mod'dan ama biz G T A çekmeyi düşünmüyoruz pek arkadaşlar.
Arkadaşlar em,
Arkadaşlar bir de son bir şey bir şey göstereceğiz arkadaşlar. Durun.
nereye girdin adı ne?
Evet. Arkadaşlar mesela bak şu Black Guys var ya, o para hilesi, Minecraft
Haftrafçı gerçek, bakın gördüğünüz gibi gerçek.
Minecraft gerçek. Bu Brawl, e, şeyin Brawl Stars'ın hilesi.
Hilelisi.
Pack Opener, e, futbolcuları kartlarını açıyorsunuz böyle, öyle sınırsız para var.
Sınırsız para var. Burada, burada da e, burada da Trabel Ligi var.
Sınırsız para var. İstediğiniz oyuncuyu alıyorsunuz.
Şimdi burada da asfalt Asfalt bir var.
Ve para hileli.
Asfalt Nitro. Bununla videosunu çektik arkadaşlar. Dealers Life, bu da para hilesiyle bir oyun.
Bayağı para hileli var. Bu da.
Bu da parayla arkadaşlar.
Bu da
Evet arkadaşlar, Soccer Champ, bir de Stick War League arkadaşlar.
çöp adam savaşları.
Evet. Arkadaşlar böyle ve video
Videolar çekmemizi istiyorsanız, bir de hangi videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve abone artı like atabilirsiniz.
Çekelim.
At, atacaksınız.
Atacaksınız.
Çünkü Emir maçı yendi. Yani arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.